Arkadaşlar günaydın. Şimdi havalimanına gidiyorum. Oradan araç alıp Kütahya'ya doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Şu an saat 6'yı 10 geçiyor arkadaşlar. Şimdi metrobüse bineceğiz. Buradan Mecidiyeköy. Mecidiyeköy'den Kağıthane, Kağıthane'den havalimanı. Bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Böyle bir yolumuz var. Arkadaşlar daha trafik başlamamış. Yollar bomboş.
Arkadaşlar, nereye gideceğimizi bilemedik. Her taraf yol var, labirent gibi. Mahmut Bey Yıldız diyor. Yanlış geldik herhalde. Arkadaşlar, havalimanına geldik. Şu an arabayı bekleyeceğiz burada. Araba buraya gelecekmiş. Burada teslim olacakmış. Aa, şu 11 numaraya gelecekmiş. Burada biraz bekleyeceğiz şimdi, bir saat. En az bir saat bekleyeceğiz. Arkadaşlar, burası da üstü kapalı, yani böyle havası kötü yani. Üstü kapalı, öyle bir hava almıyor. Aa, buradan Havaist kalkıyor. Böyle yolcular bekliyor. Buradan artık nereye gitmek istiyorsanız böyle kalkıyor Havaist. Buradan binebiliyorsunuz. Şunlar da havalimanının içinde herhalde. Ring ekip terminal diyor. Burada bayağı bir çöküntü var. Şurada sağ lastiğin üzerinde. Burada bu çizikler var, derin çizikler var. Burada çöküntü var. Burada çöküntü, çizik. Ne biçim araba tabii ya. Ne biçim bir araba la bu? Haşat. Bu araba başımıza bela olur ha. Burada bir sıkıntı var herhalde. Sağ ön tarafta.
Ön kaputta şurada bir sıkıntı var. Ön kaputta. Aynada çizik var. Derin çizik. Sağ altlarda vuruk var. Burada. Kapının altında çizik var. Buralarda vuruk var. Sol altlarda. Şoför kapısında çizik var. Arka kapıda çizik var. Şoför kapısında çizik var. Büyük. Yolcu kapısında çizik var, vuruk var. Tam kapının açıldığı yerde. Arka kapıda tam şurada çizik var. Sağ arka plastiğin birleştiği yerler tam oturmuş değil, çizik var. Her yere vurmuşlar arabayı. Buralar komple çizik, vuruk. Arkadaşlar arabamızı aldık. Tam yola çıkmıştım ki unutkanlık başa bela bende. Bir tane torbam vardı, onu unutmuşum havalimanında. Oradan geriye döndüm. Basa basa Uskumru köyden yani. Kilyos. Kilyos'tan geriye döndüm. Ta İstanbul Havalimanı'na geri.
Gittim oradan şeyi aldım. Torbayı aldım. Duruyormuş yani. Bir karıştırmışlar şöyle. Artık polis mi karıştırdı? Orada hırsız olur mu bilmiyorum da. Polis karıştırmıştır herhalde. Bomba bomba zannederler. Gittim duruyormuş, onu aldım. Tabi bunları niye çekmedim? Hayret. Niye çekmedim? Şarj yok. <laughs> Şarjsızlıktan. Aa, şimdi şeye geldim arkadaşlar. Sakarya. Sapanca kavşağı var şurada. 2000 metre yazıyor. Oradan döneceğiz. Bilecik Kütahya istikametine. Aa bak orada kavşak. Kavşak var orada. Şu araba da dönecek herhalde. Ne kadar yazıyor? 1000 metre yazıyor. Neyse şunun arkasına girelim. Arkadaşlar buradan dönmeyi unutmuş bir tane arkadaş. Ankara'ya gitmiş. Oradan tekrar şeye dönmüş. Eskişehir'den tekrar geri gelmiş. Daha kavşak falan yokmuş ya. Biz bunu sollardık çoktan. Sapanca Kartepe diyor bu ya. Burası değil ki ya bizim döneceğimiz yol. Daha biz gideceğiz ya, burası değil. Sapanca Kartepe diyor bu. Yanlış döneceğiz şimdi biz de. Tatile gideceğiz oradan. Yürü yüreğim gidelim buralardan, aşk bizimle değil. İşte burada yazıyor arkadaşlar. Sakarya, Bilecik falan yazıyor. Daha ileride ya. Döneceğimiz yer. Arkadaşlar aracımız otomatik vites Fiat Egea. 20 binde daha.
Bluetooth'u var. Telefon bağlanabiliyor. Biraz fazla yakıyor gibi geldi bana. Daha önce kiraladığım Egea'lara göre. Ama bunda da biraz basıyoruz yani. O da var. Basa bas gidiyoruz, basa bas. Evet arkadaşlar, şeyden çıktık. Tem'den çıktık şu anda Antalya Bilecik Kütahya yol ayrımından devam edeceğiz. Aa, bu tır da önümüze düştü. Bütün görüntüyü kesti ben. <laughs> Arkadaşlar burada şöyle bir şey oluyor. Sanki geldiğin yöne geri dönüyormuşsun gibi bir his oluyor ya. Şimdi biz o taraftan bu tarafa doğru geldik. Buradan çıkan varsa bilir yani. Sanki U dönüşü yapıp geri gidiyormuşuz gibi oluyor. Öyle bir his oluyor burada. Bunlar da ne? Turist midir? Gezin şey midir? Ne olduğunu anlamadım valla. Çantaları var. Herhalde yani bu otostopçular var ya arkadaşlar, dünyayı dolaşıyor. Hani onlardan mı diye baktım yani. Onlar benim ilgimi çekiyor da. Otostopçular. Adamlar ücretsiz dünyayı dolaşıyor. Para vermeden uygun yerlerden yiyip içip işte çadır kurup yatıyorlar. Öyle dünyayı dolaşıyorlar. Arkadaşlar, şu anda bizim ilçe olan Kütahya Gediz'e gelmiş bulunmaktayım. Şimdi de buradan bizim köyümüze, Yenikent'e gideceğim. Çünkü orada çocuklar ebesinin dedesinin yanında, onları alacağım, geleceğim. Burada düğün var. Düğüne geleceğiz geri.
Yani bugün yarın buralardayız. Memleketimize geldik işte, Gediz. Kütahya Gediz. Evet arkadaşlar, canım köyüme gelmiş bulunuyoruz. İşte burası Yenikent. Kütahya Gediz Yenikent. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Zaten şu yan tarafta bir gölcük, bize bağlı orası. Yenikent'e bağlı. Birleşik sayılır yani. <clears throat> Önceden bu yol vardı arkadaşlar. Şu geldiğimiz yol şöyle işte şurada gözüküyor. Sadece bu yol vardı yani, buradan gidiliyordu. Öbür yolu açtılar. Okulumuzda ben birinci sınıftayken burası açıldı. Bu okul açıldı. Şu bina falan atıl durumdaydı yani, onu sonradan yaptılar da Kur'an kursu yapmışlar onu falan. İşte burada bölge trafik var okulun karşısında. Burada belediye kantarı var şurada. Bu evler falan yeni yapıldı arkadaşlar. Köy büyüdü. Şurada futbol sahamız var. Buralara geliyor. Büyük. İşte böyle köyü ikiye bölüyordu. Bu yol köyü ikiye bölüyordu. Sonra köyün dışından işte Tarım Kredi Kooperatifi var şurada yan tarafta. Burası Yenikent Belediyesi şurası. Arkadaşlar böyle cadde aşağı doğru gidiyor ancak bizim ev buradan sola dönüyor. Bizim eve gitmek için. Burada bakkallar var işte bu ana yol üzerinde. Bakkallar var, kahveler var. İki tane camisi var köyümüzün. Ben okuldan gelirken tam burada ikindi okunurdu. İnek gütmeye giderdik eskiden. Arkadaşlar bu yolda işte kaldırım yok şu yolda mesela. Başkanla konuştum ama yaptırmıyor. Daha da yaptırmamış bak. Buradan yürümesi ne zor gelirdi ya. İşte burası da bizim mahalle. Böyle. Ramazan geldi mi dedengil?
Gelmedi.
Neyle gitti onlar?
Traktör.
Traktörle mi gittiler oraya?
Yoktur herhalde ya. Arkadaşlar böyle köyümüz, yukarıdan da giriş var. Buradan aşağıdan da işte o yola doğru çıkış var buradan. Burada ne var? Düğün mü var?
Evet var.
Düğün var. Konvoy oldu.
Burada var.
Düğün mü bu?
Evet, düğün.
Oğlum bu şey bugün ne ki? Perşembe günü.
Buradaki kız evleniyor.
Oğlum düğün mü nişan mı?
Düğün. Düğün.
Konvoy oldu demiş.
Düğün baba.
Konvoy oldu mu? Bitmiş O zaman düğün bitmiş.
Evet oldu.
Sen tam geldikten önce
Sigara kapsaydık keşke.
2 saniye önce, 2 dakika önce.
Arkadaşlar bizim köyde düğün, hayır aşı, asker eğlencesi.
Baba ben telefonumu almayı unuttum.
Gerçekten.
Ha.
Alıp gelelim o zaman.
Fırçasını al.
Tamam. Arkadaşlar Ramazan şeyi unuttu. Ne o? Telefonunu unuttu. Telefon almaya gidiyoruz geri. O da bir şey mi lan? Ben ta elbiseleri almaya Uskumru köyden geri döndüm. Kilyos'tan. Kilyos'a geldim. Kilyos'tan geri döndüm. Havalimanına gittim. Neyse buradan gideceğiz demek ki. Oradan gitmek nasip olmadı. Al da gel Ramazan.
Seni mi çekeyim?
Anamdan elini öperken çek.
Dayandı mı?
Az daha dur. Çok da sulanmasın ya, değil mi?
Dolsun dolsun. Sulanamayız epey. Kurumuş baştan ya.
Yağmur ne yaptı yani?
Varmış da yakı başı ya.
Yeter kal ya.
Varmış mı başa?
Kaçamayacağım.
Nasıl olacak? Boruyu buraya mı atacak? Ya av bagayı getirsen yumurta gibi yapalım buraya. Usta bir şoför olsa. Alayım mı bak küreği oradan sonra giremez misiniz oraya? İyi, biz gidiyoruz o zaman. Gelini çıkaralım.